Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi yapacağız. Onun için ilk önce malzemelerimizi sayalım. 5 su bardağı kadar unumuz var. 1 tatlı kaşığı kadar şekerimiz var. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Yarım su bardağı suyumuz var. Yarım pakette maya kullanacağız. Bu mayamız şu anlık tüm. İsterseniz ilk önce mayayı fermentasyon olayına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce maya fermente olayına geçeceğiz demiştik. Şöyle yarım paket kadar mayayı elimle yavaş yavaş içine parçalıyorum. Buraya bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimi ekliyorum. Ondan sonra da yarım su bardağı kadar da ılık suyumu ekliyorum. Bu birazcık karıştıracağım. Kendi kendine eriyecek bunun içinde. Şöyle karıştırıyorum. Evet. Tamamen erimesine çok az bir şey kaldı. Evet, çıkartıyorum. Kenara katıyorum. Bu biraz daha mayalandıktan sonra ekmeği, hamurumu yoğurmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir yandan mayamızı fermenteye bıraktık. Şimdi de hamurumuzu yavaş yavaş yoğuracağız. Onu da daha sonradan içine ekleyeceğiz. İlk önce 5 su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. Ondan sonra içine hafiften şöyle bir delik açıyoruz. Suyumuzu ortasına katıyoruz. Şu şekilde bir bardağı daha katıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı kadar. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, hafiften unumuzu ekliyoruz. Hamurumuz biraz cıvık bir kıvam alacak. Ondan sonra hamura sofraya sarıp mayalanmaya bırakacağız. Şu şekilde. Ekmek hamurumuz tam bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, tam bu şekilde. Birazdan mayalanmada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi de mayalanması için ilk önce poşetimizi katıyoruz. Bu şekilde poşetimizi geçirip evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz mayalandı. Tekrardan yoğurma aşamasına geçeceğiz. İlk önce hamurumuzu yavaş yavaş elimize şöyle tezgaha birazcık un serpiyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş toparlıyoruz. Evet. Buradan başlayarak şu şekilde iki eşit parçaya bölmeye çalışıyoruz. Evet.
Böyle 2 adet hamur elde ediyoruz. Bunları hafiften yine topluyoruz. Çok az yine un serpip toparlanmasına yardım ediyoruz. Şu şekilde toparladıktan sonra hamuru geriye bir beze haline getiriyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz tekrardan. Evet, birazdan fırın tepsisinin içine alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı toplayıp fırın tepsisinin içine katacağız. Ve üstüne tekrardan birer poşet geçireceğiz. O da tekrar mayalandıracağız bir 20-25 dakika kadar. Ondan sonra hamurlarımızı tek tek fırın tepsisine dizip şey yapacağız, pişireceğiz. Yavaş yavaş alalım topak haline getirdiğimiz hamurlarımızı. Ortalama 20-25 dakikada mayalandıktan sonra tekrar alacağız. Mayalandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurlarımız mayalandı. Şimdi ise yoğurtla yumurta sarısını, yoğurt ile yumurta sarısını karıştıracağım. Üzeri için bir sos haline getireceğim. Bir yemek kaşığı yoğurda bir yumurta sarısı ilave ediyorum. Şu şekilde karıştırmaya başlıyorum. İkisinin üzeri için bir sos olacak bu. Şimdi yarısını bunun üstüne boşaltıyorum. Yarısıyla birlikte açacağım. Şu şekilde.
Şimdi tırnak izlerini veriyorum. İlk önce buradan şu şekilde 1, 2, çok fazla bastırmıyorum. 3, buradan bir iz daha geçiriyorum. Buradan tekrar bir iz daha. Buradan tekrar bir iz daha. En son susamını atacağım. 230 derecede ayarlanmış fırında pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, susamını da döküyorum. Ben çörek otuyla bu şekilde atıyorum. Ki böyle daha tatlı oldu. Tabii ki bu sizin tercihiniz. İsterseniz atmayabilirsiniz. Şimdi ise fırına atıyorum. Evet, 230 derece ayarlanmış fırınıma şimdi ekmeğimi katıyorum. Olduktan sonra, üstü çıtırlaştıktan sonra tekrar alacağım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu. Tam olarak ikisi de şöyle bir kıvam aldı. En sonuncusunu bir keselim bakalım nasıl olmuş. Şu şekilde. Ekmeklerimiz böyle oldu. Çok da güzel oldu. En son tarifi açıklamaya bırakacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.